Dokuzlar Çemberi'nden herkese merhaba. Masallar, hikayeler. Şimdi her yerde. Hep böyle miydi? Bir zamanlar çok uzak bir diyarda masalları, hikayeleri sevmeyen bir kral yaşarmış. Öyle ki bu kral ülkedeki tüm masalları, tüm hikayeleri bir kutunun içine toplatıp sarayının en yüksek kulesinin en yüksek tepesine toz rafların arasına hapsetmiş. Gel zaman git zaman. Masallar hapsolunca, hikayeler hapsolunca hayaller, umutlar, neşe, keder hepsi teker teker ülkeyi terk etmiş. Bu ülkede Anansi adında bir örümcek yaşarmış. Anansi diğer herkes gibi çok mutsuzmuş. Ve o kutunun içindeki masalları, hikayeleri çok merak ediyormuş. Eğer kral o masalları, hikayeleri bana verirse benim de talihim döner. Etrafıma herkes toplanır, masallarımı, hikayelerimi dinler. O zaman sıradan bir örümcek olmaktan çıkar, bilge Anansi olurum demiş. Bu heyecanla ve merakla düşmüş yola. Varmış kralın sarayına. Atmış ağını, çıkmış sarayın en yüksek kulesine. Kralın huzuruna varınca anlatmış derdini Anansi. Kral, koskoca kral, bakmış Anansi'ye. Sen mi? Sen mi? Demiş. Demek masalları, hikayeler istiyorsun. Yalnız onların bedeli ağırdır. Eğer onları gerçekten istiyorsan, bir lokmada koca bir keçiyi yutan yılan Onni'yi, sivri dişleriyle ormanda herkese korku salan leopar Osebo'yu ve bzzz zehirli iğnesiyle soktuğu yeri ateş gibi yakan eşek arısı Mumbaro'yu bana getirirsen sana masalları, hikayeleri veririm demiş. Ama hiç ihtimal vermemiş. Peki demiş Anansi, bunlar kolay. Hemen inmiş yeryüzüne. Eline büyükçe bir sopa alıp yılan Onni'nin yaşadığı ormana, yuvasının önüne varmış. Ve kendi kendine konuşmaya başlamış. Yılan Onni, upuzun bir yılan diyorsam upuzun bir yılandır. Neden beni anlamak istemiyorsunuz? Neden kimse buna inanmıyor? Ama vakit o vakittir. Yılan Onni'nin upuzun bir yılan olduğunu herkese ispatlayacağım.
Bütün bu olanları yuvasından dinleyen yılan Onni kafasını dışarıya uzatmış. Hayırdır Anansi demiş. Anansi arkadaşlarının yılan Onni'nin o sopadan daha kısa olduğunu iddia ettiklerini söylemiş. Oysa ki sen upuzun, güçlü, kuvvetli bir yılansın. Herkese bunu kanıtlamak istiyorum Onni. Onni söylenen her şeye inanmış. Hemen sopanın etrafına kıvrım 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 kıvrılıp yatmış. Ama demiş Anansi, böyle ölçemem ki boyunu. İstersen sen bu sopanın etrafına dolan. Ve yılan Onni sopanın etrafına dolanmaya başlamış. O dolanırken Anansi de boş durmamış. Örümcek ağıyla yılan Onni'yi bir paket gibi sarmış. Almış omzuna, tekrar saraya gelmiş. Atmış ağını kralın huzuruna Onni'yi bırakmış. Varan bir. Kral hiç istifini bozmamış. Peki demiş sıradakiler. Hemen inmiş yeryüzüne Anansi. Sıra leoparda. Leoparın yuvasının olduğu yolun üzerine kocaman bir çukur kazmış. Çukurun üzerini yapraklarla kapatmış ve pusuya yatmış. Leopar avından dönerken yerdeki yaprakları fark etmeyip cıp içine düşmüş. Hemen Anansi tık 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 varmış çukurun yanına. Yardıma ihtiyacın var mı Osebo diye bağırmış. Osebo onu kurtarmaya gelen birini olduğunu görünce çok sevinmiş. Evet, evet Anansi, ne olur beni kurtar. Anansi hemen ağını atmış çukurun dibine ve Osebo'yu da sarmış ağıyla bir paket haline getirmiş ve yukarı doğru çekmiş, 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 atmış sırtına doğru saraya. Yine atmış ağını kralın huzuruna. Varan iki. Ve Osebo'yu da kralın huzuruna bırakmış. Kral şaşırmış ama istifini hiç bozmamış. Pekala demiş. <laughs> Ya sıradaki?
Hemen yine inmiş Anansi yeryüzüne. Eline bir su kabağı almış, büyükçe bir muz yaprağı, biraz da su. Kendini de sırılsıklam ıslatmış. Arılar ıslanmayı sevmezler. Islanırsa kanatları uçamazlar. Ve arıların, eşek arılarının kovanına varmış. Elindeki suyla eşek arılarının kovanlarına su atmaya başlamış. Ah, bu nasıl bir yağmur? Bardaktan boşanırcasına yağıyor. Aman o da ne? Sel mi geliyor? Uuu, her yer sel oldu. Bir anda kovanın içinde tüm vücudu, kanatları ıslanmaya başlayan arılar panikle dışarı çıkmışlar. Oraya mı gitsek, buraya mı gitsek, ne yapsak derken Anansi'nin elindeki su kabağını görmüşler. Anansi buyurun demiş. Siz kabağın içine girin. Ben sizi muz yaprağımla yağmurdan, sudan korurum. Eşek arıları büyük bir minnetle su kabağının içine girmişler. Onlar girince Anansi örümcek ağıyla su kabağının etrafını sarmış. Almış su kabağını sırtına, varmış saraya. Yine atmış ağını, tırmanmış kralın huzuruna. Eşek arısını da huzura koyunca kral şaşkınlığını, hayretini, takdirini Anansi'ye belirtmiş ve söz verdiği gibi masallarla, hikayelerle dolu kutuyu Anansi'ye vermiş. Anansi almış eline kutuyu. Benim. Bu masallar, bu hikayeler benim. Herkes beni dinleyecek. Artık ben Bilge Anansi olacağım. Bunları kimsenin görmemesi lazım. Kimsenin bulamayacağı bir yere saklamam lazım diye ormanda dolaşırken Hindistan cevizi ağacını görmüş. Ve masalları Hindistan cevizi ağacının en tepesine saklamaya karar vermiş. Hemen almış kutuyu tık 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 ağacın tepesine tırmanmış. O sırada ormanda dolaşmakta olan küçük bir çocuk, "Hey Anansi, orada ne yapıyorsun?" diye bağırınca Anansi bir anda heyecanla dengesini kaybetmiş ve elindeki kutu yavaşça aşağıya doğru düşmeye başlamış. Düşmüş, düşmüş, düşmüş ve kutunun kapağı açılmış. İçindeki tüm masallar, hikayeler dağa, taşa, denize, ağaca ve rüzgarın uğultusuna karışıp gitmiş.
Derler ki o günden sonra masalcılar, hikaye anlatıcıları bir hikaye, bir masal anlatmak istediklerinde dağa, taşa, denize, ağaca, rüzgarın uğultusuna kulak verir. Oradan dinledikleri masalları dillerden gönüllere aktarırmış. İşte biz dokuz kadın, dağdan, taştan, denizden, rüzgardan, ağaçtan dinlediğimiz masalları dillerden sizin gönüllerinize aktarmaya geldik.